Pendik'te bir şahıs boşanma aşamasındaki eşine sokak ortasında kurşun yağdırdı. Ağır yaralanan kadın hastanede hayatını kaybederken saldırgan eş olay yerinden kaçtı. Olay İstanbul'un Pendik ilçesi Dumlupınar mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre çöp atmak için dışarı çıkan iki çocuk annesi 49 yaşındaki Safiye B., boşanma aşamasında olduğu Vedat B. ile sokakta karşılaştı. Taraflar arasında başlayan sözlü tartışma kavgaya dönüştü. Vedat B. yanında taşıdığı silahı çıkartarak Safiye B'ye sokak ortasında kurşun yağdırdı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ağır yaralanan kadın sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılırken saldırgan eş ise olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Safiye B. tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hastanede hayatını kaybetti. Polis ekipleri şüpheli şahsı yakalama çalışması başlattı.